Evet Turgay, küçük kızım bu sene okula başlıyor. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Evet dostum, küçük Elisa büyüdü ve artık daha masraflı.
Evet, evet. O yüzden buradan biraz altın bulsan iyi edersin dostum. Bugün burada sorumluluk alan koca adamlar görüyorum. Harcamalarımız çoğaldı. Ve buradan elimiz boş dönme şansımız yok.
Bacağım henüz iyileşmedi. Buradan çıkınca doktora gideceğim dostum. Ama sağlık masraflarımı taksitlendiremiyorum.
Ne diyorsun Turgay? Bugün burada altın bulacak mıyız?
Hiç sanmıyorum dostum.
Ah, su çok sert akıyor Turgay. Evet.
Suyu dışarı atamıyorum. Sanırım jeneratör bozuldu.
Ah, ve korktuğum başıma geldi. Yedek jeneratör de bozuldu. İşe çıkmadan önce Bekir'e jeneratörü tamir etmesini söylemiştim ama her zamanki gibi işi savsakladı. Ve işi berbat etti.
Bütün gün emir veriyor. Bu saçmalığı daha fazla çekmek istemiyorum.
Buraya yatırım yapmakla hata yaptığımı biliyordum. Ve buradan para kazanamazsak annemin yanına taşımak zorunda kalacağım dostum. Doğada çalışmak istiyorsan kayanın altında da kalabilirsin. Kimse buraya barbekü yapmaya gelmedi dostum. Herkes ailesi için burada. Sana o jeneratörü tamir etmeni söylemiştim dostum.
Bu jeneratör artık çok eski.
Ha.
Yenisini almanı söylemiştim sana.
Tek başına hareket edeceksen tenis oyna. Ne bileyim başka bir şey yap. Ama bu takımı mahvetme.
Hiçbir şey yapmayıp bütün gün söyleniyorsun dostum. Sanırım kayanın altında kaldım. Bacağım çok acıyor.
Son işte yaşadığımız küçük aksaklıklardan dolayı ekip biraz dağıldı. Küçük Elisa'nın okul masraflarını ve Bekir'in bacağındaki platini beş taksit yaptırdım. Evet şaşırmayın. Bunların hepsini sağlam kartla yaptım dostum. Kuveyt Türk sayesinde ekibin geleceğini sağlama aldım. Artık sadece altın puan topluyorum. Üstelik gram altında yapabiliyorum. Ve ihtiyacım olduğunda T L'ye çevirip çekebiliyorum. Daha fazla riske girmek istemiyorum ki ekip de benimle aynı fikirde. <laughs> O soğuk sulardan sonra böyle sıcak bir çay çok iyi geldi dostum.